Hazırsan Süper Lig tarihinin en unutulmaz golünü birlikte seçelim. 25 Şubat 2018'de Beşiktaş'ın büyücüsü Quaresma, 2018 derbisine Fenerbahçe'ye karşı falsoyu gönderiyor. Top 90'a gidiyor, Vodafone Park yıkılıyor.
Quaresma ceza alanı içinde. Quaresma vurdu ve gol!
18 Mart 2018'de unutulmaz bir an var. Trabzonspor'un yıldızı Kucka, Galatasaray'a karşı orta sahadan öyle bir gol atıyor ki herkes bu nasıl girdi diyor. 26 Şubat 2011'de Fenerbahçe efsanesi Alex sahnede. 2011-2012 sezonunda Galatasaray'a karşı attığı o gol var ya, tam bir klas örneği.
Alex, Alex, Alex.
18 Ekim 2014'te Galatasaray'ın yıldızı Sneijder, 2014-2015 sezonundaki derbide üst üste iki füze atıyor. Özellikle ikinci gol taraftarları ayağa kaldırıyor.
İki füze, iki
Hangisi sence en iyisi? Yorumlara yaz bakalım. Kimin golü zirveye çıkacak?
İşte Sneijder.